Yüz yüze ha? O kadar önemli yani.
Ben seni çok sevdim Tunç. Bak ne olur bana inan, olur mu?
Ben seni hala seviyorum.
Ben de seni. Ama hayatta bazen bir an gelir ve yalnız olman gerekir. Lütfen anla beni. Önümde yepyeni bir yol var ve benim bu yol yalnız yürümem lazım.
Ve ağırlıklarından kurtulman lazım. Yani benden.
Ne olur bak böyle yapma.
Vize, bilet, valiz. Her şey tamamdı. Ben çok hazırdım be Gülo. Seni bir ömür sevmeye çok hazırdım.
Ben verdiğim bütün sözler için çok özür dilerim. Zaten senden ancak özür dileyebilirim ben.
Dileme gerek yok. Hayallerinle arana girecek değilim. Beni merak etme. Sen iyi ol yeter.
Aklım sende kalacak, emin ol.
Biz beraber gidecektik. Herkes bizi uğurlamaya gelecekti. Şimdi babam rahatlar artık. Senin ablayla çok uyardılar beni. Gitmemi hiç istemediler. Meğer sen de istemiyormuşsun.
Beni uğurlamaya gelecek misin?
Gelmesem daha iyi. Bitecekse şimdi bitsin. Bu konu kapansın. Bu da vedamız olsun. Uzatmaya gerek var mı?
Nasıl istersen. Bir de bunu geri vermem lazım.
Ne yapacağım ki ben bunu?
Bilmem. Al işte.
Hep de olacağım. Bunu sakın unutma. Tamam mı? Beni sakın unutma.
Abla yine ağlatacaksın beni. Seni nasıl unuturum? Hayatımı kurtardığını ben nasıl unuturum?
Allah'a emanet ol.
Görüşürüz Selin abla.
Gülocuğum, canım benim. Dikkat et kendine oralarda, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Mesut amca.
Bir şeye ihtiyacın olursa çak bir telefon. Atlar geliriz.
Tamam. Sen de Tunç'a selam söyle, olur mu?
Eyvallah. Tamam.
Çok iyi bak kendine Metin.
Sen de Gülo, sen de.
Esra abla.
Gülocuğum, unutma bizi, tamam mı?
Nasıl unuturum ben sizi?
Çok özleyeceğiz seni.
Ben de sizi çok özleyeceğim.
Ayrılmışlar ha.
Konuşup bitirmişler dün gece.
Ondan mı gelmedi bizimki uğurlamaya?
E üzülmüştür canım, ne yapsın yani?